Merhaba sevgili yaylar. Bugün on altı Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Aile içindeki ilişkilerin, özellikle de aile büyükleriyle yapılan diyalogların son derece keyifli olabileceği bir gündesiniz. Önemli konuların tartışılması bugün iyi bir fikir olabilir. Onları evinizde ağırlayabilir, bir yemek daveti verebilir, birlikte sohbet edebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on altı Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay sabah on on beşte Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne iyimser ve pozitif duygularla başlayabiliriz. Bugün duygularımız, ruhsal ve sezgisel yönlerimiz çok güçlü olabilir. Bu da aile ilişkilerimize, yakınlarımızla olan ilişkilerimize olumlu yansıyabilir. Özellikle sabah saatlerindeki girişimlerimizden ve ilişkilerimizden çok verimli sonuçlar alabiliriz. Öğleden sonra ay boşlukta olacak. Kendimizi günün doğal akışına bırakabiliriz bugün. Ailemiz, sevdiklerimizle ilgili kavramlar, geçmiş hatıralar iç dünyamızı bugün daha hassas hale getirebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.